Kanal D ekranında bu sezonun en başarılı yapımlarından birisi de Üç Kız Kardeş dizisi oldu. Yurt dışında da büyük ilgi gören hikayenin yazarı İclal Aydın, başrolde yer alınca dizinin etkisi daha da güçlü oldu. Aynı isimli romanıyla da çok konuşulan İclal Aydın, dizinin senaryosuna da yön veren bir isim olarak, hikayenin heyecanının düşmemesi için ekstra desteklerde de bulunuyor. Üç Kız Kardeş'in bu kadar başarılı çıkış yapması elbette ki senaryonun gücüne bağlı. Dizide Berker Güven ile Özgü Kaya ikilisi de çok başarılı bir dizi çifti olarak öne çıktı. Somer ile Türkan karakterlerinin hikayesine tutuklu kalan milyonlarca izleyici var. Türkiye'de gördüğü büyük ilginin yanı sıra yabancı dizi hayranları da Üç Kız Kardeş'e büyük ilgi göstermeye devam ediyor. Sosyal medyada zaten birçok yabancı izleyici dizinin gücünün farkına vardı ve izlemeye başladı. Üç Kız Kardeş'in dizi fuarlarında da çok ilgi çekmesi beklenen bir gelişmeydi ve Özgü Kaya ile Berker Güven ikilisi de bu heyecanı birlikte Budapeşte'de yaşadı. Dizi, film, içerik, televizyon ve yapım sektörünün bir araya geldiği NATPE Budapeşte 2022 fuarında Kanal D International tarafından satışı gerçekleşen diziler büyük ilgi gördü. Three Sisters ismiyle dünya pazarına çıkan diziye olan ilginin yüksek olması da Kanal D'yi memnun etti. Macaristan'ın başkenti Budapeşte'de 27-30 Haziran tarihleri arasında düzenlenen fuara Üç Kız Kardeş'in başrol oyuncularından Özgü Kaya ve Berker Güven de katıldı. İki oyuncu da katılımcılardan ve halktan büyük ilgi gördü. Fuar ile birlikte isimlerini yurt dışında daha da geniş kitlelere duyurma imkanı bulan Özgü Kaya ile Berker Güven, başarılarının meyvelerini topluyor. İki genç oyuncu dizinin yurt dışı satışların artması ile birlikte daha da çok konuşulacak ve dünya genelinde isimlerini duyurma konusunda da daha geniş bir kitleye ulaşacak gibi gözüküyor.